İşyapar Gayrimenkul'den, Konya Selçuklu, Parsana Mahallesi'nde Abdülhamit Han Caddesi yakını sıfır ayarında masrafsız 3+1 daire. Dairemiz 160 metrekare brüt, 120 metrekare net oturum alanına düşmektedir. 5 ile 10 yaş arasında olan dairemiz kuzey, batı cephelidir. Yeni stadyum ve real alışveriş merkezi yakını olan dairemiz merkezi lokasyonda olup ulaşımı oldukça kolaydır. Yüksek bütçeli yatırımlarınız için bizimle görüşmeden karar vermeyin. İşyapar Gayrimenkul güvencesi ile müşteri memnuniyetine önem vermekteyiz.